Günaydın arkadaşlar. Ben Ali Gursu. Gene kısa bir videoyla karşınızdayım. Şimdi lütfen herkes beni dikkatlice dinlesin, izlesin. Ve ben ne diyorum, ne anlatıyorum, ne anlatmak istiyorum. Zaten bunu net bir şekilde söylüyorum ama sizin daha iyi anlamanız için kullandığım cümleler, kullandığım kelimeler daha böyle basit ve aydınlatıcı olsun istiyorum. Sonuçta borsayla ilgileniyoruz, borsayı takip ediyoruz. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Doğru analiz yapmamız gerekiyor ve sabırlı olmamız gerekiyor. Şimdi bu sene iki bin yirmi beş yeni bir dönem başladı borsada. Sürekli borsada dönemler değişiyor. Sürekli borsada eski bazı alışkanlıklar, bazı gelişmeler geride kalıyor, yenileri geliyor. Yeni dönemle yeni alışkanlıklar, yeni olaylarla borsada yeni şeyler oluyor. Mesela bu sene Ocak ayında belediye olayları başladı. İlk başta anlayamadık. Sonra baktık ki bu olayların devamı geliyor. Ve dedik ki ve söyledim, anlattım. Evet, belediye olayları Ocak'ta başladı. Daha kötüsü ne olabilir ya? Bu belediye olaylarının daha kötüsü ya da en kötüsü ne olabilir? En kötüsü İstanbul Belediye Başkanı tutuklanır, cezaevine gönderilir. En kötüyü yaşarız dedim. En kötü bu olacak dedim. Ve o da oldu. En kötüyü yaşadık. Adam tutuklandı, cezaevine gönderildi. En kötüyü yaşadık. Endeks içinde demiştim sekiz bin yedi yüz dört desteğe geri gelmeyecek dedim. Ve gelmedi. İsrail-İran savaşı başladı. O zaman da söyledim. Gene bu endeks sekiz bin yedi yüz dört desteğe geri gelmeyecek. Ve şimdi gene söylüyorum. Bence bu sene endeks sekiz bin yedi yüz dört desteğine geri kesinlikle gelmeyecek. Yüzde bir milyon demiyorum. Sonuçta dünya hali çok böyle büyük kötü olay, kötü bir şey olur. Ne sekiz bin yedi yüz dört kalır, ne yedi bin kalır, ne altı bin kalır. Ama ben beklemiyorum bu sene. Kötü bir olay, kötü bir gelişme beklemiyorum. Çünkü en kötüyü zaten yaşadık. Ülkemiz için söylüyorum, yurt içi söylüyorum, ülke için söylüyorum. En kötüyü yaşadık kardeşim. Adam tutuklandı, cezaevine gönderildi. Ve sonra dedim ki bu belediye olayları devam edecek. Sadece İstanbul'da kalmayacak. Ankara'ya sıçrayacak dedim. İzmir'e sıçrayacak dedim. Bir Adana'ya sıçradı ufaktan. Şimdi bugün de İzmir'e sıçramış. Yakında Ankara'da sıçrayacak. Yani bu C H P'li belediyelere gün yüzü yok kardeşim. Göstermeyecekler. Bütün C H P'li belediyelere hepsine tam saha pres devam edecek. Burası net. Bu değişmeyecek.
Sadece C H P'li belediyeler değil, C H P partisine de tam sağ pres devam edecek. Dün kurultay kararı açıklanmadan bir saat önce bir paylaşım yaptım. Söyledim size. Pazar günü akşam canlı yayında da söyledim. Kurultay dedim ertelenecek. Bu süreci uzatacaklar. Uzatabildikleri kadar uzatacaklar. Çünkü ülkede gündem C H P olsun istiyorlar. Ülkede gündem C H P olsun, C H P yıpransın. Yıpratalım, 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 yıpratabildiğimiz kadar yıpratalım istiyorlar. Çünkü görüntü bu. Ben şimdi C H P'li değilim, A K P'li değilim. Onu da söyleyeyim bu arada. Bazen bunu söylüyorum. Çünkü bazıları beni ya A K P'li sanıyor ya C H P'li sanıyor. Ben partici değilim kardeşim. Sadece ben borsayı olumlu, olumsuz ülkenin gündemini nasıl etkiliyor? Onu da son birkaç cümlede söyleyeceğim. Şimdi ülkenin gündemi <clears throat> C H P'li belediyeler, C H P partisi olmadığını varsayalım. Gündem ne olacak? Cayır cayır yanan ormanlarımız olacak. İzmir cayır cayır yanıyor ormanlarımız. Her sene aynı senaryo. Şöyle sağlam bir on beş yirmi tane uçak alıp bu ormanlar baş, yangın başlamadan müdahale edilmekte geç kalınıyor. Sonra bir fırtına, bir rüzgar her taraf yanıyor. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Ama bu yangınlar hepimizi çok üzüyor. Ben çok üzülüyorum gerçekten. Şimdi gündem C H P olmadığı zaman gündem orman yangınları olacak. Gündem C H P olmadığı zaman gündem ne olacak? Açlık, fakirlik, geçim sıkıntısı, geçim derdi, yolsuzluk, yolsuzluk olacak. O yüzden böyle bir gündem olmasın diye gündemi hep C H P tutuyorlar, tamam mı? Gündemde hep C H P var. C H P aşağı, C H P yukarı. C H P şöyle, C H P böyle. Bilmiyorum yani. Ben e, siyasi konulara girmek istemiyorum. Fazla yorum yapmak istemiyorum. Şimdi böyle bir e, yıldayız, iki bin yirmi beş. Böyle bir yılı yaşarken hepimiz yaşıyoruz. Böyle bir yılı yaşıyoruz. Böyle bir dönemden geçiyoruz. E, borsada ne oluyor? Ben de ne demiştim? A K P'li şirketler gidecek. E şimdi C H P tam sağ pres var. Borsadaki şirket sahibi C H P milletvekili. Adam kağıdı gitmez ki. Kim, hiçbir tahtacı yemez o tahtada iş yapmaya. Sıkar o biraz yani. Ama A K P'li şirketler, A K P yakın şirketler, A K P yakın gruplarda, oralarda serbest. Onların önü açık kardeşim. Zaten dikkat ettiyseniz tavan tavanlar var, taban tabanlar geliyor, ceza yok, bir şey yok. Bir aşağı bir yukarı istedikleri gibi at koşturuyorlar. Lütfen herkes beni çok iyi anlasın ve dinlesin. Bunu istiyorum. Bu sene borsada böyle. Devletin birkaç şirketi gidecek. A K P'li şirketler gidecek. A K P yakın şirketler gidecek. Ve ara ara bunların isimlerini söylüyorum. Bazılarında operasyon var şu anda. Bazılarında operasyon bitti. Mal döküyorlar, mal çıkıyorlar. Özellikle Kiler grubunda. Kiler Holding, Kiler Geo, Turex. Bunlarda mal çıkıyorlar.
İhlaslara bir girip çıkıyorlar arada. O uzak durun. Kiler grubundan, İhlaslardan uzak durun. Bimaş A K P'li şirket bir sekiz yüz hareketi gelecek demiştim. A K P'ye yakın e, Sabancı grubu iyi olacak demiştim. Ama Koç grubu A K P'ye yakın değil. Ben Koç grubundan ümitli değilim. Bu kadar. Bu, e, bugün e, Dinamik ikinci tavan dilim. Yarın üç devam edeceğiz. E, Turex bitince Kuzu Geo başlayacak. Kuzu Geo e, satış olacak. Sürekli e, her sene yeniden değerleme yaptırıyor. Oteli de değerleme yaptırdı. E, dükkanları da yaptırdı. Oradaki o daireleri de yaptırdı. Kuzu Geo iki bin yirmi altı yılında ana hissemiz olacak. iki yüz T L hedef. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Lütfen bu videomu siyasi kimse algılamasın. Benim bir siyasi bir partiye üyeliğim ya da böyle bir sempatim yok yani ve olmayacak kesinlikle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.